Merhaba, iyi günler. Bugün Bursa'dan ve İznik'ten bahsedeceğim. Bursa Osmanlı'nın bir diğer payitahtı. İstanbul ve Edirne'den bahsetmiştim. Bugün Bursa'yla onun bir kazası olan İznik'ten bahsedeceğim. Ve nasıl gezilmesi gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle İznik'ten bahsedeyim. Bursa'ya giden bir insanın İznik'e mutlaka gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Bursa otogarından zaten minibüste kalkıyor yani sürekli gidilebiliyor. Bildiğim kadarıyla saat başı araç kalkan bir yer, gidilebilir. Günübirlik İstanbul'dan biraz hızlı hareket ederseniz gene ulaşılabilecek bir yer. İznik tabii aslında bugün küçük bir yer. Yani 20-25 bin kişi arasında nüfusa sahip bir yer. Fakat özelliği şu, başkentlik özelliğine sahip bir yer bu İznik. Yani şöyle Nikea diğer adıyla. Osmanlılardan evvel Selçuklar 1075'te Süleyman Şah tarafından İznik'i fethediyorlar. Türkiye Selçukları. 1097'de Haç seferleri sırasında düşene kadar İznik Selçuklu başkenti olarak görev yapıyor. Türkiye Selçukluların başkentliğini üstleniyor. Öyle bir miras var. Şeyden miras var. Bizanslardan miras var. İstanbul düştükten sonra Latin istilasında 1204'ten düştükten sonra Bizanslar İznik'e sığınıyorlar ve 1204 ile 1261 arasında İznik Rum İmparatorluğu, aslında o Bizans'tır. Bizans'ın başkentliğini İznik üstleniyor. Osmanlı kurulduktan sonra da Bursa'nın yanında alternatif bir başkent gibi görev yapıyor ve Çandarlı Vezir ailesinin ana üssü olarak İznik görev yapıyor. Şunu söylemek lazım. İznik'in İznik Ayasofya'sı var. Özbek Camii var. Nilüfer Hatun'un medreseleri var. Bugün müze olarak kullanılan. Yeşil Camii var. Çandarlı'nın yaptırdığı. Ayasofya var zaten. Onu söylemeye gerek yok. Senatus Sarayı var. İznik'in meşhur Senatus Sarayı var. 4 kilometre, 4,5 kilometreye yakın surları var. Orta Çağ'ın en güzel sur yapılarından biridir ve Türkiye'de surla çevrili nadir şehirlerden biridir İznik. Bu açıdan mükemmel bir görüntüsü var ve bir göl keyfi yapılabilecek bir yer. Yani İznik'in göle kıyısı da olduğu için keyifli bir yer. Gölden denize giremezsiniz ama teneffüs diyelim. Ondan sonra temiz hava alabilirsiniz ve bir gününüzü İznik'te geçirin yani. Bu keyifli bir yerdir. Gezmeye, eski sokaklarında dolaşmaya değer bir yerdir ve bir gün içerisinde dairesel planlıdır. Ondan sonra iki tane caddesi vardır. Dikey ve yatay diyebiliriz. Bir caddesi Atatürk Caddesi'dir, bir caddesi Kılıç Arslan Caddesi'dir. Bu iki caddeyi etraflıca dolaştığınız zaman şehirde dolaşmış oluyorsunuz. Böyle bir tarafı vardır. Gelelim Bursa'ya.
Bursa il merkezi aslında Uludağ'ın eteklerine kurulmuş bir yer. Yani Uludağ Bursa'yı varlık nedeni. Uludağ Olimpos Dağı diye de geçer. Sadece Atina'da Olimpos Dağı yok. Bursa'da da Olimpos Dağı var ve Olimpos Dağı Keşiş Dağı diye geçer Osmanlı döneminde. Çünkü Osmanlılar Bursa'yı 1326'da fethetmeden evvel tam Osman Gazi'nin vefatına doğru Orhan Gazi fethediyor. Osman Gazi'nin duyup duymadığı şüpheli ama muhtemelen duyuyor. Kaynaklarda hep öyle geçer. Fethetmeden evvel orası Bizanslı keşişlerin, Hristiyan din adamlarının manastır olarak kullandığı yer. O yüzden Keşiş Dağı olarak geçiyor. Hatta keşişleme de oradan gelir. Çünkü rüzgarlar İstanbul'a göre hesaplanır. İstanbul Suriçi Fatih'e göre hesaplanır. Fatih'in mekan olarak güney doğusunda kaldığı için ondan sonra Bursa oraya Uludağ, oradan esen rüzgara keşişleme denir. Yani güneybatıdan Lodos eser, güneyden kıble eser, güneydoğudan keşişleme eser. Bu Keşiş Dağı'yla Uludağ'la alakalı bir mevzudur. Bursa'nın eteklerine kuruluyor ve yeşil bir alan. Gerçi bugün artık o muhteşem yeşilliği kalmamış ama 1970'lerin sonuna kadar, 80'lere kadar benim babam 1970'lerin başında yedek subay olarak Bursa'ya gitmiştir. Orada 6 ay yedek subay okulunda okuyor. Resimleri var. Gerçi siyah beyaz ama yemyeşil bir ova olduğu çok belli yani resimden. Dümdüz yemyeşil. Yeşil bir deniz yani. Başka bir şey değil. Mükemmel bir şey ve şeftali bahçeleri de var. O Bursa'nın şeftalisi meşhurdur. Fakat bugün o iz kalmamış yani. Sanayileşmenin getirdiği negatif etmenlerden biri. Trafiğin de sıkışık olduğu bir yerdir Bursa, onu söylemek lazım. Son dönemde biraz metro yapılıyor ama tramvay da var. Yine de çok yeterli olduğunu söyleyemem. Bursa'nın şehir olarak merkezin neresi kabul edecek derseniz Bursa'da şehir merkezi olarak Ulu Cami'yi kabul etmek lazım. Yani Bursa'nın tam göbeği, orta noktası nedir derseniz Ulu Cami'dir. Ulu Cami'ye göre doğu ve batı aksı var. Bugün o aks 10 kilometre kadar uzamış. Eski Bursa'da, yani son 30 seneden evvelki Bursa'da o aks 4 kilometre falandı. Bugün artık 10 kilometre civarında, yani dış köyler de artık Bursa'ya bağlanmıştır. Bursa şehir merkezine bağlanmıştır ama o ana aks 4 kilometre olarak düşünebilir. Tarihi aks diyelim. Ulu Cami bunun tam ortası. Zaten 1399'da Yıldırım Beyazıt döneminde yapılıyor ve şehrin en önemli yapısı da Bursa Ulu Cami. Yani hemen yakınında heykel dediğimiz ve mahvel dediğimiz eserler var. Atatürk heykeli var. Bursa Valiliği var. Ondan sonra o bölgeye heykel deniliyor. Biraz daha ilerisi mahvel. Mahvel askerlerin toplandığı yer.
Bursa'nın altından geçen dere Mahvel denilen yerden geçiyor. Normalde Mahvel askerlerinin toplandığı yer bugün çay bahçelerinin olduğu yer. Daha da doğuya gidersek Yeşil Türbe'ye ulaşırız. Yeşil Türbe İrani tarzda yapılmış bir yapı. Türk cephe süslemesinde dış cephe fazla süslenmez. Yeşil Türbe İrani eserlere çok benzer ve dış cephesi süslüdür. O yüzden Yeşil Türbe deniyor. Hemen yanında Yeşil Cami var. Yani bu ikisi birbirinin mütemmim cüzüdür. Ondan sonra güzel bir alandır. Onların da hemen yanında Bursa'nın Türk İslam Eserleri Müzesi vardır. Üçünün de mutlaka Bursa'ya giden bir insanın görmesi gerek. Yani bunları görmeden Bursa'yı gördüm diyemezsiniz. Mutlaka Yeşil Türbe'yi, Yeşil Cami'yi ve Türk İslam Eserleri Müzesi'nin Bursa'nın görülmesi gerektiğini düşünüyorum. Oradan biraz daha doğuya doğru giderseniz, yani doğu aksında devam ederseniz Emir Sultan'a ulaşırsınız. Yani İstanbul için Eyüp Sultan ne kadar manevi ve değerliyse Bursa için de Emir Sultan o kadar değerlidir ve 14. yüzyılın sonunda tam Yıldırım Beyazıt döneminde yaşamıştır Emir Sultan. Ondan sonra onun türbesi ve Emir Sultan'ın çevresindeki mezarlıklarda Bursa için çok önemlidir. Nasıl Eyüp Sultan'ın kabrinin çevresinde Eyüp Sultan mezarlığı var. Emir Sultan türbesi ve caminin çevresinde de Bursa'nın en önemli mezarlığı var. Ondan sonra orası ve Eyüp Sultan'ın işlevini aynen görür. Mesela İstanbul'da sünnet olan çocuklar, evlenenler Emir Sultan'a gider, Eyüp Sultan'a gider. Bursa'da da Emir Sultan'a gidilir. Adet odur. Oradan daha da ileri giderseniz, yani Bursa için söylüyorum, güneye doğru Yıldırım'a gidebilirsiniz. Aşağıda Yıldırım Beyazıt'ın yaptırdığı Yıldırım'ın külliyesi vardır. O artık Emir Sultan'dan da ileride Bursa'nın sonu olarak düşünülebilir. Yani hani o aksaki sonudur. Yıldırım artık en son ucudur. Oraya doğru gidebilirsiniz. Bu bahsettiğim doğu aksı. Bir de batı aksı var. Batı aksı nedir derseniz, batı aksı Ulu Cami'den batı tarafına doğru gittiğinizde kat ettiğiniz yoldur. Burada ilk olarak Ulu Cami'ye çok da uzak olmayan Timurtaş'ın türbesi vardır. Ondan sonra tam şehir meydanı gibi. Onun biraz yukarısında Tophane vardır. Bursa'nın Tophane, Tophane Saat Kulesi, Toplar ve tabii ki iki önemli türbe Osman Gazi ve Orhan Gazi'nin türbeleri şeyde yer alır. Burada yer alır. Çelebi Mehmet'in türbesi Yeşil Türbe'de tabii, onu söylemeye gerek yok. Ondan sonra Bursa'ya gidenler mutlaka Orhan Gazi ile Osman Gazi'nin hemen yan yana zaten ikisi türbesini ziyaret edebilirler ve Tophane'den de şehir manzarası gayet güzeldir. Onu seyretmekte fayda var.
Arkaya döndüğünüzde Bursa'nın eski evleri ve Bursa'nın iç şehir dedikleri kale kapısı vardır. Zaten sırf kapı olarak bir sur bütünü var ama çok kötü restore edilmiş ve yapay olduğu çok açık olan bir sur yapısı var. Tarihsellik hissiyatını hissetmiyorsunuz. Yani İznik'te, İstanbul'da hissettiğiniz o Osmanlı surları, Bizans surları havasının o yok. Yapay olduğu, sonradan yapıldığı çok belli. Fakat orası Bursa'nın tarihi kestane bahçelerinin olduğu yerdir. Vakıftır tarihsel olarak. Zaten kestane şekeri de biliyorsunuz Bursa'nın en önemli turistik ürünlerinden biri. Yani Bursa'ya giden bir insanın genellikle kestane şekeri alması adettendir. Buradan daha ileriye giderseniz, yani Tophane'den daha ileri giderseniz bu sefer şeye ulaşırsınız. Çekirge'ye ulaşırsınız. Kaplıcalara ulaşırsınız. Biraz daha ileriye giderseniz, yani asıl şeye Muradiye'ye ulaşırsınız. Muradiye Camii vardır. Batı aksında 2 kilometre. Batı aksının sonu denilebilir. Hatta onun hemen çevresinde Karagöz ve eski Kültür Parkı vardır Bursa'nın. Eski Bursa Spor Stadyumu, yani Bursa Atatürk Stadyumu oradaydı. Yeni Bursa Stadyumu çok daha dışarıda kalıyor. Kültür Parkı, Bursa Atatürk Stadyumu, şimdi Millet Bahçesi olarak kullanılan alan. Ondan sonra buralar Batı Bursa'dır ama onun son noktasında Muradiye Camii vardır ve Muradiye Camii'nin yanında türbeler vardır. 13 tane türbeler vardır. Bunlar Osmanlı'nın hanedan türbeleridir. Ben buraya Losers Club diyorum. Yani Kaybedenler Kulübü'nün türbesi. Ne kadar mağlup olan şehzade, öldürülen şehzade, başarısız şehzade, çocuk yaşta öldürülen şehzade ve hanım sultan varsa onların türbeleri hep Bursa'da Muradiye'nin yanındadır. Yani Cem Sultan'ın, Kanunioğlu Şehzade Mustafa'nın, efendime söyleyeyim Çelebi Mehmet'in kardeşlerinin, Çelebi Mehmet'in kendisinin değil, bir tek 2. Murat, yani Sultan 2. Murat, Fatih'in babası galip olarak, padişah olarak o bölgede türbesi olanlardan biri. Yavuz'un kardeşlerinin ve kardeşlerinin oğullarının, yani Şehzade Ahmet ve Korkut ve onun oğullarının hep böyle kaybeden, mağlup olan şehzadelerin türbeleri buradadır. Onun hemen yanında da Bursa El Yazmaları Kütüphanesi, Müzesi vardır. O daha yeni bir müze ama bence görülmeye, gezilmeye değer bir müzedir. Ve Bursa'nın şehir merkezi açısından keyifli tarafı odur. Ondan sonra tabii şehir merkezinde Gastronomi açısından gayet zengin bir yerdir. Onu söylemeye gerek yok. Kebapçılarıyla reklam şeyine girmesin. Ne kebap olduğunu biliyorsunuz. Bir de Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu vardır. Bursa için çok tarihsel bir tiyatrodur. Onun biraz gerisinde Bursa Şehir Müzesi vardır mesela. Bunlar batı değil, doğu aksında. Doğu aksında ama Ulu Cami'den çok uzakta değillerdir. Heykel dediğimiz bölgenin olduğu yerlerdedir. Ahmet Vefik Paşa Türbesi, özür dilerim, Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu, heykel, Bursa Kent Müzesi. Buralarında bunlar yeni daha, yani Bursa Kent Müzesi yeni. Ondan sonra Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu çok eski bir tiyatro. Bursa'dadır. Heykel de eski bir semt. Buraların gezilmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Bursa'ya 2 gün ayırırsanız gezebilirsiniz. 3 günde çok rahat gezersiniz. Bir gün yetmez. Şu yapılabilir mesela. 3 gün ayırıp 2 günü Bursa'da kullanıp üçüncü gün sabah Bursa'da hafif bir dolaşıp hemen İznik'e geçip bütün gün İznik'i gezebilirsiniz. Böylece 3 günde Bursa artı İznik'i gezebilmeniz mümkün olur. Tarihle ilgileniyorsanız, tarihçiyseniz, kültürden hoşlanıyorsanız Bursa'yı, İznik'i, Edirne'yi, İstanbul'u, Ankara'yı başkent olması sebebiyle gezmekte her zaman Konya'yı, bunlar Türkiye'nin kültürel anlamda önemli şehirleri. Buraları gezmekte fayda var. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.